Tamam. Nasılsınız? İyiyim, teşekkürler. Sizde ne var, ne yok? İyi vallahi, sık görmüyoruz siz efendim. Ya aslında buralardayım yani. Bilmem, ben benimle karşılaşmıyorsunuz belki. Evet, ne var ne? <laughs> Bayram nasıl geçti? İyi vallahi, sizin nasıl geçti? Güzel güzel, Bodrum'daydık. Böyle küçük bir tatil, ondan sonra geldik. Nasıl? Bodrum güzel mi yani hala, nasıl? Valla soğuktu, yani bana göre soğuktu. Ben üşüyen bitim çünkü, bana göre soğuktu ama yavaş yavaş düzeliyor havalar, güzel. Onun için neler yapıyorsunuz? Ekranda görmüyoruz uzun süredir, evet. görecek miyiz? E, biliyorsunuz, yakın bir zamanda zaten TV8'de bir diziye başlamıştım onu bitirdik. Şimdi artık yeni yeni bakalım sezonda yeni bir şeyler olacak. Bir görüşmelerimi yapıyorum zaten. Yine Tiyat... güzel bir proje olursa devam edeceğim. Dizi yüzünden tiyatroyu bırakmış evet. Yani mecburen çünkü ikisi bir arada gitmiyor. Olmuyor yani bir türlü. E, programlar uymuyor çünkü. Çok yoğun turneler var. E, evet. Esas. O yüzden onu mecburen bırakmak zorunda kaldım. Bir dizi oldu. Şimdi tekrar Kalın televizyonda bir şeyler olursa, güzel bir proje, televizyona devam edeceğim artık. Özlemişim televizyonu. Evet, kızınızla birlikte tatil geçirdiniz. Ya evet evet, aynen öyle. Ee, hem erkek arkadaşımla beraberdim, hem kızımla. Çok güzel, keyifli bir tatil oldu. Ya, anne tabii oyuncu, baba oyuncu, onun geleceğiyle ilgili planlarınız ne kendisine... zaten? son senesi e, üniversiteye gidecek ama o sanırım yurt dışına e, gidecek, o yüzden Eğitim için, yani güzel, eğitim değil. için tabii üniversite için. Yani üniversiteden sonra da pek düşünmüyor oyunculuğu. Muhakkak. <laughs> yok hiç düşünmüyor. Olursa da destek verin. Var misin? ona teklifler geldi. Ee, çok da e, iyi yapımlardan geldi. Ama yani düşünmedi, hiç istemiyor. istemiyor. Bakalım evet, o farklı yönde ilerlemek istiyor. Biz de annesi babası olarak arkasındayız. Nerede mutluysa orada olsun istiyoruz. Öyle bakalım. İşte. Onun içinde nişan bir, bir şey bir şey mi vardı? Ya evet küçük bir alışveriş yapmam lazımdı. onun için geldim. Siz de gördüm, çok sevindim. Hiç, hiç formunuz, yüzünüz eski mi efendim? Maşallahınız var yani, çok yani, var, sağ ol. yani ilk sağ ol. E, sizi ilk tanıdığımız gibisiniz yani sağ bunun ol. sırrı nedir? Biraz öğrenebilir miyiz <laughs> sizden kısaca? Az yemek. Az <laughs> yemek. <laughs> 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 Vallahi çok yersek kilo alıyoruz yani evet porsiyonlarıma dikkat ediyorum gerçekten. Yoksa yok yani ipucu tamamen kaçıyor gerçekten çok dikkat ediyorum. Yani mümkün olduğunca spor bile yapamadım ama artık gerçekten küçük küçük böyle spora da başlamak istiyorum. Onu da hayatıma sokacağım ama şey az yemek. Spor evet. yapmadığınız aileniz mi? Evet. <laughs> Aynen. Yemek seçer misin genelde? Hani... Hiç seçmem. Her seçmem. hiç seçmem. Yani çok çok ekmekler işte, yemedim. hamurdur işte. Hiçbir şey Bak... seçmem. Sadece az yiyorum. Az yiyorum. Evet, evet. Nasıl bir azlık yani? Bir öğün mü? Hani meşhur? Yok. Yani. E, i̇ki öğün yiyorum günde. İki öğünde de az yemeye çalışıyorum. Doymadan kalkıyorsun. Ara ara böyle küçük atıştırmalıklar hani kuruyemişlerden biraz yemeye çalışıyorum ama gece saat yani sekizden sonra aslında akşam sekizden sonra yani tüm gece hiçbir şey yememeye özen gösteriyorum. Çünkü o çok önemli. En önemli şey o zaten. Sekizden sonra çünkü her şey kilo. Meyve bile bile. Yani hani meyve çok masum görünür, vitamindir falan filan. Ama gece yenildiği zaman yağ dönüşüyor yüzden gece meyve asla, asla. Her şey gündüz. Yetişenden falan destek aldınız mı yoksa? Yok almadım ama e, tabii ki artık bilinçliyiz. Etrafımızda bir sürü yetişen tanıdıklarımız da var. E, arkadaşlarım e, da hep paylaşımlarda bulunuyoruz fikir alışverişi. E, artık internet her şeyi yazıyor zaten orada öğrenmek mümkün. O yüzden çok bilinçsizce yapmamak lazım. Hatta geçenlerde işte e, bir arkadaşım şunu yesem olur mu? Sadece bak çok masum diye bir sebzeden bahsetti, aman kastan gider dediler. Yani düşün ne kadar masum bir şeyim bile. E, sadece onu yediği zaman kastan gideceğini o an öğrendi ve vazgeçti yani. O yüzden çok dikkat etmek lazım yani. Peki 2023'ten beklentiniz nedir efendim? Son olarak onu soralım. Bir yeni yılda. Son olarak, A, ne? Önce, A, öncesi, önce önce Türkiye'nin tabii ki e, çok daha iyi yerlere gelmesi. Herkesin mutlu bir şekilde yaşaması mümkün olduğu kadar ee, önce ilk dileğim bu. Ee, tabii ki sağlık her şeyden önemli. Sağlık istiyorum kızım ve tüm sevdiklerim için ve bütün dünya için. Ee, ama onun dışında da işte tabii ki çalışmak, üretmek. Ben çünkü çok böyle evde yatmayı seven bir insan değilim. Zaten çok hareketliyimdir beni bilenlerdir. Ee, biraz tez canlıyımdır. E, ağırlığı sevmem. O yüzden çalışıp üretmek benim bütün derdim. İşimi gücüm yapayım, benim işim neyse onu yapmak istiyorum. İnşallah güzel projelerde olursa onlar da yer alacağım. Özel çok hayatla ilgili soru soralım. Nasıl gidiyor özel <laughs> hayatı? Paylaşımlarda görüyoruz ya çok mutlusunuz. <laughs> Teşekkürler evet. Çok çok keyifli, çok tatlı bir, bir, bir ilişkim var. E, çok seviyoruz birbirimizi. Allah nazarlardan korusun. Çok da dile getirmekten nazardan da korkuyorum dile getirince. Ama eee Tabii arada sırada böyle paylaşımlar yapıyoruz, dayanamıyorum. Ee, güzel, çok saygılı, birbirimize çok saygılı ve anlayışlı bir ilişkimiz var. O yüzden Allah daim etsin, inşallah ee, ömür boyu böyle sürsünüz. Önümüzdeki zamanlarda var mı bir hazırlık evlilikle ilgili bir hazırlık? Böyle düşünceleriniz var mı? Kısmet böyle şeyler ben büyük konuşmam. Evet. Kısmet böyle şeyler. Hiç istemiyorum dersin birden bir olur. İstiyorum dersin olmaz. Hani o yüzden şey hani büyük konuşmamak lazım. Ee, önemli olan evlilik imza değil ya. Yani gerçekten e, o beraberliği yani imza ne önemli yok ki zaten. Önemli olan beraber yaşadığın sürece mutlu olabilmek. Teşekkür ederim. Çok çok teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Görüşürüz. Teşekkür ederim. Görüşürüz. Çok sevindim sizi görmek.